İhlas hakikatinin nazara verildiği bir yerde, insanların takdiri uhrevi amellerde illet ise o ameli iptal eder. Şayet müreccih ise o ameldeki ihlası kırar, eğer müşevvik ise saffetini izale eder deniliyor. İnsanların takdirinin illet, müreccih ve müşevvik olması ne demektir? Bir amelin Allah'ın rızasına vesile teşkil etmesi hangi hususlara bağlıdır?
Usulü fıkha müteallik bir mesele. İllet Allah'ın emridir. Fakat o meseleleri Allah'ın emri belli. Kitapta Allah'ın emri metlu belli. Sünnette gayrimetlu belli. Öbürlerinde ilhamı da içtihatta, istinbatta şart koşanlar için yine kaynağı belli falan dersiniz. Allah'ın emri. Fakat herkes ona muttali olamadığından veya onu tam yorumlayamadığından dolayı bir kısım böyle fıkhın da diyelim, usulü dinin de kendine göre anahtar kelimeleri vardır. Bu anahtar kelimelere bina edilir. Mesele biraz onların doğurganlığına, onların viladetine bağlanır, öyle götürülür. Bu açıdan da o illetlerin vaz edilmesi, hükümlerde menatların vaz edilmesi çok önemlidir. Herkes meseleyi ona dayandırır. Malum o menatın işte ortaya çıkarılması ve aynı zamanda o menatın tayini mevzu çok önemli. Fukaha ısrarla üzerinde durmuş. O boş olan istinbat alanında da hep ona müracaat etmişler. O bir esas ama temelde bir şeyin illeti Allah'ın emridir yani. Bu açıdan da belki sorduğunuz soruda işi ona bağlamak lazım. Yani Allah'ın emri olmadan siz o işi çıkaracaksınız da Allah emredildiği için yapılması lazım gelen bir mesele. Allah'ın rızası için yapılması gerekli olan bir mesele. Orada siz hükme menat kendi isteğinizi koyuyorsunuz ortaya. Yani bu böyledir diyorsunuz. Mesela konuşurken, yazarken zahiren ortaya koyduğunuz, döktürdüğünüz şeylerde milletin yararları var gibi görünüyor. Fakat orada büyük ölçüde kendinizi ifade ediyorsunuz siz. Firasetinizi ortaya koyuyorsunuz, fetanetinizi ortaya koyuyorsunuz, sizden bahsedilsin istiyorsunuz. Orada siz öne çıkıyorsunuz. Şimdi meseleyi öyle illete, menata bağladığımız zaman biraz daha ehven gibi oluyor. Fakat asıl illet, hüküm, menatı Allah'ın emri mülahazası olunca neyi ne ile değiştirdiğinizi o zaman iyi düşünmek lazım.
Allah emrettiği için değil de bu mesele, biraz da ben kendimi ifade edeyim. Az kendimi mülahazaya alayım. Az beni düşünsünler. Az benim başarımla ben onların dikkatini çekeyim. Az muvaffakiyetlerimi nazara vereyim. Az benden de söz edilsin. Az ansiklopedilere gireyim ben. Elin alemin verdiği zebanı, müşarın bilbenanı olayım gibi bu mülahazaları kattığınız zaman işin içine işte ona şirk diyor yani açıktan açığa. Bir de tercih mevzu oluyor yani. Menat şuna da müsait, buna da müsait ama siz o müsaitlerden bir tanesini mütesavit tarafeyn veya mütesavil etraf diyelim. Bu tabiri kullanmıyoruz ama. Yani iki nokta ikisi de müsavi birbirine. Bunlardan birini tercih edeceksin. Tercih ettirici faktör orada. Yine senin hissiyatın öne çıkıyorsa, senin kendine racı şöyle böyle bir takdir hissin ortaya çıkıyorsa, kendinden dolayı o meseleyi tercih ediyorsan, öyle bir seçimde bulunuyorsan şayet, o da ihlası alır götürür. İhlas, amel emredildiği için yapılır, Allah rızası için yapılır. O mevzuda en arızasız iş de kendini düşünceden düşürürsen, iskat edersen, ilahi kelimetullah mevzudur. Onun için ona diyoruz ki o gaye ölçüsünde bir vesiledir, bir vasıtadır. Bence o gayeye giderken gaye ölçüsünde bir vasıtayla, bir vesileyle gitmek lazım. Diğerine şeytan bazı şeyler karıştırabilir. Evet. Bu da hassas bir konu. Yine önceki mülahazalara bağlayabilirsiniz. Yani o menat, illet meselesi bizim işimizi kolaylaştırma adına fukaha-i kiramın anahtar kelimelerden çıkarıp ortaya koyduğu meselelerdir bunlar. Diğer şeye gelince müşevvik olursa şayet teşvik için malum Cevşen-i Kebir Evrat-ı Kutsiye Şah-ı Nakşibendi okuma mevzunda da diyor. Onlarda bir şirk olmuyor. İhlas da bütün bütün yıkılmıyor. Fakat tesirini kaybeder diyor yani. Çünkü bu virtler o türlü neticelere birer sebep değildir, birer illet değildir ki öbürleri de onların malulü olsun. Zayıflar için diyor müşevvik olabilir bunlar. Tabi bu da hassas bir nokta. Mayınlı arazide gezme gibi bir şey oluyor yani. Ela inne likulli melikin himen, ela inne himallahi maharimuhu şubat hadisine girer. Şüpheli bir alan olduğundan dolayı hafizan Allah. Acaba benim bu şey tercihe mi giriyor, şirke mi giriyor hafizan Allah, tehlikeli bir şey. Ama bizim gibi zayıflar, biz zayıfız hepimiz. Böyle Cevşen-i Kebir'i okuduğum zaman, Evrad-ı Kutsiye Şah-ı Nakşibendi'yi okuduğumuz zaman veya şimdi Kulübü Dariye'de başka virtler de var okuyoruz. Şah-ı Geylani virdi, çok önemli bir virt. Hasan Şazeli Hazretlerinin virdi, virtleri denebilir. Çok önemli. Hasan Basri Hazretleri'ninki nefsi sorgulama adına çok önemli. Üsbuyesi. Şimdi bunları okurken aynı zamanda hani böyle günahlardan arınma gibi mülazaları nazar itibara alırsak, Cenab-ı Hak bizi tazip etmesine vesile olabilecek işlerin içine girmeyelim diye bunları okursak, yani yine orada da murad-ı ilahiye yakın bazı şeyleri düşünür okursak, belki o türlü şeylerle alakalı onların getirilerine bir yönüyle işi bina etme bizim gibi zayıflar adına müşevvik olabilir, teşvik edici olabilir. O da o işin kıymetini, faziletini götürür yani. Faziletli olabilmesi için tamamen her şeyi temel menat olan, esas menat olan neyse ona dayandırmaktır. Esas menat yani. Tali menat değil. Malum yine kütüb-i fıkhiyede geçen bir husus var. Yani bir şeyde illet belli olmazsa o meseleye yakın sebep, orta ölçekteki sebep, uzaktaki sebep birer fail olarak takdir edilir. Mesela birisi bir yerde kuyu kazmış, oraya düşüyor bir insan. Şimdi onun sebep kuyu değil yani orada günahkar kuyu değil. Ama o kuyu oraya sebebiyet vermiştir. Dolayısıyla o fail yerine kaim olur. Ama kendi arazisindeyse, kastı iktiran etmiyorsa, biri düşsün gibi bir mülazası yoksa ve tamamen birisinin gelip içine cuk diye düşeceği şekilde bir şey değilse, o zaman onun cezası tahfif edilir. Hukuki bir şey bu. Aynen onun gibi yani o menat da esasen, illet de o mevzuda, sebep de hepsi bunlar iş belli olsun diye o işe alamet olarak, emare olarak vaz edilmiştir. O açıdan da işte o emareler, o illetler bir yönüyle esas failin, esas müsebbibül esbabın o mevzudaki emri yerinde algılanması lazım. Üstad meseleye yaklaşırken öyle yaklaşıyor. Yani hükmü menat gibi bunu alırsa ele, hafizan Allah şirke girer. Nafilelerde olursa şayet kendini ifade etme hissi gelince içine, icabında o işten sıyrılmak için kesmek daha iyidir. Fakat farzlarda öyle bir şeye gitmek teklifi malayutak olur. Çünkü bir daha olur, bir daha olur. Bir de şeytan o mevzuda bir daha yapar, bir daha yapar. Namaz kılmakla baş edemezsiniz o zaman. Kur'an okurken de öyle, ezan okurken de öyle. Azıcık böyle namelerin sende bir tutkunluk hasıl etmesi meselesi söz konusu ise ezanı yarıda kesip sükût etmek daha iyidir. Kâmeti kendin ifade ediyorsan, yani sesimde bir etkileyicilik var, ben şöyle bir kâmet okuyayım dersin, yarıda kesmen daha iyidir. Bunca müezzin var, bunca imam var, hepsi bu hassasiyeti yaşıyor mu? Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Beni alakadar etmez o.
Var ya bir halk ifadesi, koyunu koyun ayağından, keçiyi keçi ayağından asarlar. Herkesin hesabını herkese sorarlar. Adam cihad ediyor, ölüyor, Allah'ın huzuruna çıkıyor, şehit oluyor. Cenab-ı Hak diyor ki, senin içinden geçen şey sana kahraman desinler diyeydi. Dolayısıyla aldın mükafatını dediler. Sen çok küçük şeye bağladın onu. Sana kahraman desinler diye yaptın onu. Dolayısıyla az bir şeye razı oldun. Oysa ki ben büyük şeyler sana lütfedecektim. Malını bütünüyle infak ediyor. Allah cehenneme diyor. Malını infak ederken sana cömert desinler diye yaptın diyor. Sen böyle küçük şeye bağladın onu. Verdin. Büyük şeyler onunla peylenirdi ama fakat mülahazan o değildi senin. Cömert desinlerdi. Aynen. İlmini bezzettin. Her önüne gelen hakkı hakikati anlattın. Yazdın, çizdin, makaleler doldurdun, kitaplar ortaya koydun. Ben bunu yaptım ya Rabbi cehenneme. Sana alim desinler diye yaptın sen onu. Ve dediler. Böyle çok küçük bir şeye o kabiliyetini, o istidadını, o kalemini sen peyledin. Şimdi bu sahih hadiste rivayet edilen bir mesele. Yani dışında müteala edilemeyiz bunu. Ona dikkat etmek lazım. Kesmesini bileceksin, kesmeye razı olacaksın. En azından başta mülahazalarını sağlam tutacaksın. Belki herkes için mümkün değil. Herkes öyle bir şey teklif etmek de yine teklif malayutak olur. Kalbini tamamen ifrah ederek namaza dururken, tamamen ifrah, masivayı silerek, o anda Allah'tan başka hiçbir düşünceye açık olmayarak namaza durmak lazım. Namazı öyle durdu. Niyet odur. Niyet o diyor yani. İster söyle, Hanefi mezhebinde bazılarına göre lisanla telaffuz müstahap diyor. Bazılarına göre de diyor ki telaffuz etmemek lazım. İmam Rabbani Hazretleri telaffuzu mahsurlu görüyor. Telaffuz etmek diyor, neveytü en usalliye lillahi teala salate zuhur filan. Bu sizin kafanızı meşgul eder esasen. Oysa ki kalbin ferahı önemlidir orada. Niyet nedir diyor. Kütüb-ü Fıkhiye'nin tarifi de bu. Kastul kalp diyor. Kalbin Allah'a yönelmesi, karşı karşıya gelmesi ve şahsın da silinip gitmesi demektir. Şimdi seviyenize göre, bu seviyeye göredir. Bazen insan etrafı siler kafasında. Bazen evladı, ya çoluk çocuk her şeyi siler kafasında, ona yönelir. Bazen kendini de siler. Sadece ortada ibadetle Allah kalır Celle Celaluhu. Kalmak Allah'ın hakkı, ibadet de ona raci bir şey. Şimdi herkes seviyesine göre yapar bunu. Sen böyle durdun namaza. Namazda tıpkı başının üstünde atmosferdeki bulutlar gibi bir kısım olumsuz şeyler gelir geçer senin üzerinden. Bunları savmaya gücün yetmez.
İşte böyle bir meseleden dolayı sahabi, aklımıza öyle şey geliyor ki diyor, geliyor mu diyor Efendimiz. Geliyor buyuruyor diyorlar onlar da. İşte o şeydir, imanın kemalindendir diyor. Yani siz o mevzuda tam yöneldiğiniz, konsantre olduğunuz zaman şeytan böyle birini boş bırakmaz. O içinize atılan o türlü şeyler şeytanın müessiriyet açısından bir yönüyle size tesir etme alanının dışına çıkması demektir. Artık şüphe, tereddüt, masiva mülahazalarıyla kafanızı meşgul etmeye çalışıyor. Evet, o bozmaz namazı. Namazın en azından ruhunu götürmez o. Halisane girmişsiniz namazın içine. Tabi burada hani tekellüfe kalkıp da kalbimi ifra edeceğim deyip böyle bazıları gibi orada uzun boylu durma, zorlama, tekellüf etme. Marifet ufkun o değilse bence onun üstünde görünmek de ayrı bir riyakarlıktır. Allah'ı ne kadar biliyorsan o zaviyeden, o basamaktan münasebete geçeceksin. Evet, o büyüklerde görülen şey o. Ehlullah'ta, evliyada, asfiyada, ebrarda, mukarrabinde biz hepimiz din adına diyorum, çoban seviyesindeyiz, avam. Bu açıdan avamca niyet ederiz. Elden geldiğince kalbin ferahına dikkat ederiz. Bu esnada en azından kastül kalp dediğimiz yerde yani bir taraftan kalbimiz Allah'ı kastediyor, maksut diyor, mahbub diyor, matlup diyor, ona yöneliyor. Bir diğer taraftan yabancı vadilerde geziyorsa tavırlarıyla, davranışlarıyla, düşünceleriyle yalan söylüyor demektir. Yani o Evrad-ı Kutsiye'de, o Cevşen-i Kebir'de, o virtte, o nafile ibadette, o hususi Cenab-ı Hakk'a teveccühte, böyle ferahlanma, bir serinleme adına kendini seccadeye atmakta, bütün bunlarda esas olan Cenab-ı Hakk'ın rızası, muradi ilahi ve aynı zamanda Cenab-ı Hak bizi bize ait meselelerden arındırması gibi bir mülahaza. Yani beni benden al, beni bende fani kıl, beni senin bekanla baki kıl mülahazasına matuf bir yönüyle. Bu da doğru bir şey olabilir. İşi bir vazifeye bağlama şekli başkadır. Bağışlayın halk ifadesiyle pöhpöhleme başka bir meseledir. Takatının üstünde, gücünü aşan, kabiliyetlerinin çok fevkinde böyle işler yapıyor gibi onu görme, gösterme mevzu. Orada da yine sahih hadislerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ikazı var. Birisini öyle yüzüne karşı methedince kardeşinin boynunu kopardın diyor. O bir idiom. Yani o insanı öyle bir yük yükledin ki belinin kemiklerini kırar o. Onu götüremez, onu taşıyamaz. Sen öyle dediğin zaman o içinde bir inşirah hissetmemesi lazım. Ben diyor ki beni methedenleri, beni sena edenleri, beni takdir edenleri kaç defa, belki 100 defa kırmışım onları diyor. Kırıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidina dendiği zaman nefyediyor onu. Ben Seyyid değilim diyor. Seyyidimiz İbrahim'dir diyor bir yerde.
Bunun gibi ondan rahatsızlık duymak lazım. Rahatsızlık duyacak kadar ondan belli ayaklarımızı sağlam bir yere basmamışsak bence, kısmen onu da öyle görüyorsak yani, neye takat getireceğini bilmiyorsak, öyle abartılı medihlerde bulunmamak lazım. Bir de iş yapsın yapmasın, böyle medihlerden hoşlananlar Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı şekliyle Ali İmran Sure-i Cellesi'nde başta olmak üzere münafıklar olduğu görülüyor. Böyle herkes onlardan işte medihle bahsetsin, pöhpörlesin onları, şişirsinler. Şöylesin böylesin, sesin şöyle, namen böyle, çok etkileyicisin maşallah, yani fikrin şöyle böyle demesi. Onlara böyle bir şey vakı olunca estağfirullah der, kendilerini seccadeye atar, Allah'tan istiğfar dilerler. İşte o da öyle tehlikeli bir şey. Onun için dengeli olmak lazım. Efendimizin yanında yine birisi sena edilince buyuruyor kendisi, la uzekki alallahi ahada. Allah'a karşı kimseyi tezkiye edecek durumda değiliz biz. Onun hakikatini Allah biliyor Celle Celaluhu. Mesela öyle diyeceğine şöyle diyebilirsin. Yani Cenab-ı Hak insan olarak yaratmış, ahseni takvime mazhar olarak yaratmış bunlar da. Bir kere Allah'a borçluyuz. Yani bu borcu eda etmek lazım. Yine Hazreti Üstad'ın bir beyanına dayandırarak ubûdiyet netice-i nimeti sabıka, mukaddime-i nimeti layıka değil. Evet, biz mükafatımızı almışız, hem kat kat almışız. Sadi Şirazi'nin beyanına bağlayarak ve her nefese du şükür vacib. Her nefeste iki şükür vacip. Bir nefeste nefes alıp vermede Allah senin hayatını iki defa bağışlıyor. Ne nefesini almasan yaşayabilirsin, ne de vermesen yaşayabilirsin. Şimdi ömür boyu sen sadece nefeslerinden dolayı elhamdülillah, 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 elhamdülillah desen başa çıkamazsın. Sadece sen nefes alma değil ki yani. Neler vermemiş ki Allah Celle Celaluhu. Bu açıdan da bundan sonra yapacağın şeyler senin nitekim sultana sultanlık, gedaya da gedalık yani. Kırık testi mevzu. Yani hükümdara gidiyorsun, sen kırık testiyle su götürüyorsun, o altın doldurup sana iade ediyor onu. Bunun gibi yani sultandan beklenen o. O da fazlıdır yani Cenab-ı Hakk'ın. Bizim hakkımız değil yani öyle yapmakla. Çünkü biz bize verilen şeylerin şükrünün, hamdinin, senasının, metninin öşrünü bile eda edemiyoruz. Ancak belki %1'ini. Üstad o tabiri kullanıyor, başkasının kullandığını bilmiyorum. Aşrı miyeşar diyor. O zaman da %1'i demektir. Allahu alem. %1'ini bile biz o nimeti sabıkanın şükrünü eda edemiyoruz.
Oradaki beklenti de sadece Allah'ın fazlı olarak beklenmeli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in malum cennete girme mevzunda illa en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu bir rivayette ve fadlinde diyor. Cenab-ı Hak rahmetiyle sarar, sarmalar, siyanet ederse, fazlıyla bizi kucaklarsa ben de o zaman cennete girerim diyor. Oysa ki masum, cennet onun hakkı. Başka hadis-i şeriflerde tahdisi nimet kabilinden cennetin kapısını açacağını söylüyor. Şefaat edeceğini söylüyor. Fakat bütün bunların arkasında akidesi o. İtikad edilmesi gerekli olan şey o. Allah lütfuyla, fazlıyla bizi sarıp sarmalamazsa cennete giremeyiz diyor. Hiç kimse ameliyle cennete giremez, yine onun beyanı. Amelle cennete girilemez. İnşallah yetişen insanlar maddi manevi tam yetişirler. Onlar Kur'an okurken Kur'an okurlar. Onlar sohbet ederken kendiler silinir giderler. Onlar bir şey yazarken işin içinden sıyrılırlar. Yazıyla yazılan şey kalır ortada bir gün. O güne kadar bu düşe kalka yürüyen insanlarla bu işi götürme mecburiyetindeyiz. Ganimet Allah'ın meşru kıldığı bir şey. Surelerin en şiddetlisi olan Tevbe suresinde bile Allah affetti diyor ve ganimetin meşruiyetine delalet eden ayetler var. Ama öyle olduğu halde Müslüman olmuş, gelmiş savaşa. Ondan sonra Efendimiz ganimet taksim ederken öyle dokunuyor ki ona, ya Resulallah diyor, ben bunun için Müslüman olmadım. Ha şuradan bir ok yiyeyim diye oldum Müslüman. Ve önündeki bir savaşta da oradan bir ok yiyip vefat ediyor. Ondan daha fazla hayretime mucib olan Emr ibn As'tır. Emr ibn As çağın dört büyük dahisinden birisidir. Devlet idare eden bir adam. Efendimiz ona ganimeti teklif ettiği zaman orada ben bunun için Müslüman olmadım der. Oysa ki çok geç Müslüman olmuş. Çok problemli yaşamış. Çok problem çıkarmış Müslümanların başına. Ben ganimet için Müslüman olmadım diyor. Belli bir süre zannediyorum bazı şeylere katlanacağız. Dilerim ben inşallah vade vefada hulf olmaz. Bozulma olmaz bu daire içinde. Dünyevilik öne çıkmaz. O halisane tavır ve davranışlar devam eder. O zaman Kur'an okuyan da, sohbet eden de, o insanlara rehberlik yapan da, çocukları kreşlerde yetiştirenler de, bunlar da sadece ve sadece Allah rızasına kilitlenir. Sadece onu mülahazaya alırlar.
Şu an için biz hüsnü zanna memuruz. Hüsnü zanda bulunmakla mükellefiz. Arkadaşlarımız inşallah riya yapmıyorlardır deriz. Kendilerini ifade etmiyorlardır deriz. Kendilerinden bahis açılsın mülahazası yoktur kafalarında deriz. Yükleneceksek bu mevzuda nefsimize yükleniriz. Benimki en samimane ortaya koyduğum işlerde bile bir bit yeniği var mülahazasına bağlayarak benimki biraz riya gibi kaçtı falan diyebiliriz. Böyle dememiz lazım. Ve la tuzekku enfusekum. Oradaki ayetlerden birisi meslekle alakalı. Nefsinizi tezkiye etmeyin diyor. Yani nefsi tezkiye etmemek suretiyle tezkiye-i nefs diyor. Onu sen pisliğin tekisin ey nefsim, yani şahsım, mahiyetim benim. Demek suretiyle tezkiye etme, inandırma kendisine. Fevkaladeden bir inayet ilahi olmasa, başımın üstünde dönmese, benim bir meshim mukadderdir. Bu mülahaza. O Üstad İhlas Risalesi'nin başına yazdığı, halk arasında ifade tarzıyla yaygın olan şekli, Keşfül Hafa'da اَنَّاسُ helka illel alimun vel ulemâ'u helka illel amilun vel amilûne helka illel muhlisun vel muhlisûne ala hatarin azim diyor. Hadisin kritiğini yaparken orada sorguluyorlar onu da. Senet bakımından, metin bakımından. Fakat manası doğru çok. Dine ruhuna uygun. Bütün insanlar helakettedir ancak alimler değil. Alimler de helake gidebilirler. İlmiyle amel edenler değil. İlmiyle amel edenler de helake gitmiş sayılabilirler. Her şeyi ihlasla yerine getirenler değil, ihlasla amel edenler de çok tehlikeli bir noktada duruyorlar demektir. Evet, onlar içinde güven söz konusu değildir. Biz nasıl olsa ihlaslıyız, güvendeyiz mülahazası hafizan Allah. Onlar işte orada küfrün akıbetine maruz bırakabilir. Küfrün akıbeti, yani küfrün kendisi değil, küfrün akıbeti tepe taklak gitmektir. Bu ihlas kulesinin başından düşerseniz derin bir çukura düşmek ihtimali var diyor. Yani bir insan yapacağı şeyleri planlayıp sadece zat-ı üluhiyetin hoşnutluğuna bağlaması ve rıdvanu minallahi ekber hakikati ufkunu tutması, başka şey görmemesi bir halin ifadesi, bir zevkin ifadesidir. Bu derin ruhani bir hazdır. Evet, ama bu bir yönüyle ihlaslı yaşamaya, sürekli hep ihlasla oturup kalkmaya bağlı, sonuçta Cenab-ı Hakk'ın ihsan edeceği bir şey. Öyle ki halisan olmayan bir şey, dün de bir mülahazayla geçtiği gibi insanın tabiatının tepkisiyle karşılaşır.
Yani onu sindirirse, içtenleştirirse şayet, böyle birine gösteriş için bir şey yaptığı zaman biraz evvel bahsettiğim mülazalar içine girebilir. Yani şurada ela mer'a ve mesme minen nas namaz kılıyordu. Secdede biraz içinden geldi. Böyle uzun durdu. 11 defa Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala dedi. 11. defasında orada bir içine geldi. Bunlar şimdi nasıl secde olurmuş, bunlar da gördüler yani bunu filan. İşte oradan namazı kesip odasına çekilmesi uygun olan. Yani bu tabiatın tepkisi haline gelmesi lazım. Sen iradenle yapmamalısın. İrade insanda falsolar meydana getirir. Niyet ettiğin, azmettiğin, iradede bulunduğun zaman o işin mebdeindekiler içindir. Mebdede oradan geçilir. Tekellüf vardır onda, riya vardır. Yine riyadan geçilerek ihlasa yürünür başta. Fakat gerçek ihlasa mazhar olan insanlar tabiatlarında ihlassızlığa karşı tepki olur artık onların. Allah'ın rızasına muvafık olmayan şeyler de o farkına varmadan böyle bir meseleyi reddeder hemen. Namazın içinde bir şey gelirse eliyle mi, ayağıyla mı, karnıyla mı, göbeğiyle mi onu reddetmeye çalışır. Savaşır sürekli. Sürekli duygular savaşı yaşar. Çelişkiler savaşı yaşar içinde. Sürekli. Başka bir duygu geldi. Ben Allah'ın huzurundayım ya, içime başka bir şey geldi filan. İşte orada bir kavga başlar. Burada. Daha derinlemesine, kelimeleri tekrar ederek mi? O mevzuda daha derinleşerek mi? Huzuru ilahi daha derinde duyarak mı? Evet. Bu açıdan da o büyük insanların halleri, o zevki durum, onu bizim kestirmemiz mümkün değil. Bizim aklımız işin avamcasına eriyor. Fakat iş bizim durumumuzdan geçiyor yani. Bizim durumumuza uğramadan oraya gidilmiyor. Avamı müminin, sonra havası müminin, sonra havasul havas, haslar has. Allah böyle de cennete kor, böyle de rıdvana mazhar edebilir. Böyle de Efendimiz Livaül Hamd'ın altına alabilir sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle de Cenab-ı Hak cemaliyle şereflendirir. Ayrı mesele. Fakat insan mertebeyi kusvaya talip olmalı. Kendisi aksal gayatı sorguluyor eski eserlerinde. Fakat yine kendi duasında aksal gayet diyor. Aksal gayet, gayelerin en sonu, zirvesi demek. En kamil insanların arşı kemalat ufku demek o.
Himmet âli tutulmalı, çıta o kadar yükseltilmeli ve insan ona talip olmalı. Âlâ değil orada. Yoksa âlâyı tavsiye ediyor. Ama Salat-ı Münciye'yi okurken biz aksal gayet diyoruz. Gayelerin kutsvası, ötesi olmayan gaye. Öyle bir şey ki işte biraz evvelki mülahazalara bağlı. Ben kendimi de unutayım. Yani sübhatı veç, esma ve sıfatı bile yaksın, kavursun. Sadece bir o kalsın, bir de benden onun için meydana gelen amel kalsın. Ben de kalmayayım. Evet, düşünce dışı bırakma kendisini. Kendisini düşünce dışı bırakma. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina reşeda. İc'al lena min emrina ve emril müslimin fi kulli enha'il alem feracen ve mahraca. Rabbena ic'al lena min emrina feracen ve mahraca. Rabbena ic'al lena min emrina fi akrabi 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 zaman feracen ve mahraca. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.